Hanım merhabalar. Ee, bize varis tedavinizle ilgili bilgi verebilir misiniz?
Merhabalar Safiye Hanımcığım. Tabii ki e, geçen sene e, uzun bir dönem e, tedavim oldu. E, sol bacağımda özellikle çok fazla sıkıntım vardı. Araştırmalarımız sonucu Rengin Hanım'ın ismine ulaştık. Hem doktorumuzdan hem e, ekibinden, Safiye Hanım'dan çok memnun kaldım. E, sol bacağımda e, damarlarımda, iç damarlarda sıkıntı vardı. Lazerle e, bir operasyon geçirdim. Çok e, memnun kaldım. Başta hatta çok korkuyordum, hani böyle nasıl olacak falan. Hiç korktuğum gibi olmadı. Konuşarak, sohbet ederek, Rengin Hanım'ın o elleri de çok hafif sağ olsun, güler yüzlü ekibiyle çok kolay geçti. İyileşme süreci de tahminimden daha çabuk oldu. Görünür kılcal damarlarım da fazlaydı. Şişmeler oluyordu. Daha sonra köpük tedavisine başladık. O da dönem dönem tabii iğne tedavisi, köpük tedavisi biraz uzun bir dönem oldu ama yaza kadar bitirdik zaten. Yazında çok rahat ettim. Her yaz, yani geçtiğimiz yazlarda çok sıkıntım olurdu. Sol bacağımın önü şişerdi, ağrılarım çok olurdu. Görüntü zaten çok kötüydü. Çok fazla kılcal damar görüntüsü vardı. Bu yaz rahatlıkla hem bermuda giyebildim, kısa şort giyebildim, rahat ettim. Çok dua ettim sağ olsun hem Rengin Hanım'a hem ekibine. Her zaman çok ilgilendiler. Tedavilerim de sıkıntısız geçti. Elimden geldiğince uygulamaya çalıştım. İğnelerden sonra dinlenme süreçleri oluyor, buz tedavileri. Onlara dikkat etmek gerekiyor. Ben çok memnun kaldım. Çünkü benim yaş, yaşım da zaten itibariyle biraz geç başladım tedaviye. Hani biraz sıkıntım çok fazlaydı. Geç olduğu için de haliyle uzun sürdü ama sonucu güzel oldu. Çok memnun kaldım.
Varis çorabı giyerken zorlandınız mı Sevil Hanım?
Yok, hiç zorlanmadım ben. Ee, zaten buradan hani Rengin Hanım'ın ekibinden de tedarik, tedarik edebiliyorsunuz. Sıkıntı olmadı. Zaten e, operasyondan sonra bir kullanma dönemi oldu hani o dönemler. E, Elimden geldiğince dikkat ettim.
Artık giymiyorsunuz, kurtuldum.
Yok, giymiyorum, giymiyorum. Zaten daha önce ben e, hastaneye, yani farklı yerlere gittiğimde hep çorap öneriyorlardı. Yarım çorap. Onun tabii kullanması e, sıkıntı. Hani zor bir süreç. Yazın da çok sıkıntı oluyor zaten. Şu anda çok rahat, çorapsız bir yaz geçirdim.
Çok geçmiş olsun.
Kullanmıyorum. Teşekkür ediyorum. Her zaman e, ekibinden, Rengin Hanım'dan da çok minnettarım. Herkese tavsiye ederim.
Çok teşekkür ederiz. Geçmiş olsun.
Rica ederim. Ne demek.